Eskiden araba yarışı türü tüm oyuncular tarafından oynanan bir janraydı. Bu hem çıkan oyun sayısının azlığından hem de sektörün yeni oluşundan, oyunculara verdiği heyecandan kaynaklıydı. Underground iki ile açık dünya ile buluşan tür, bu başarının getirdiği popülerlik sayesinde Most Wanted'la iyi satış rakamlarına ulaşmıştı. Fakat E A Games'in yeni geliştirdiği oyunlara karşı olan muhafazakar tutumu, belki ticari hataları, belki de risksiz yol almak istemesi sebebiyle türün en popüler serisi olan Need for Speed giderek oyuncuların ilgisini yitirdi. Bu noktada araba yarışı janrası tüm oyunculara hitap eden bir tür olmaktan çıkıp, arabalara ilgisi olan insanların oynadığı daha spesifik bir kitleye hitap etmeye başladı. iki bin ona doğru giderek gelişen oyunlar daha kompleks bir hal alırken, araba yarışları üç tuşa basarak oynanan mobil oyun sığlığından kurtulamadı. Türün mobildeki replikası olan Asphalt oyunu bile gigabaytlar büyüklüğündeki Need for Speed serisinden nitelik olarak ayrım yapılamayacak seviyeye ulaştı. Need for Speed marka değerini kaybedip araba yarışı türünün pazardaki dilimi küçüldüğünde diğer yarış oyunu üreten markalar da araba severlerin daha çok dikkatini çekebilecek işler üretmeye başladılar. Oyunlardaki tüm araçlar lisanslı hale geldi. Arabaları birbirinden ayıran teknik özellikleri daha da belirginleşti. Havalarda takla atıp birbirlerine kafa kafaya giren bomba atan araba yarışı sayısı azaldı. Tüm genel oyuncu kitlesine hitap etmekten çıkıp sadece araba severlere iyi deneyimler sunacağı bir hale geldi. Crew iki de bu yeni nesil araba oyunlarından biri. E üç videomuzda böyle bir oyuna özellikle de ilk Crew'dan sonra gerek olmadığını söylemiştik. İkinci oyunla birlikte içine deniz ve hava araçları da dahil olan seri aslında geniş çaplı bir değişikliğe gidiyordu. Hem kara hem hava hem de deniz araçlarıyla eğlenebilecek bir harita tasarımı yapmak oldukça zordu. Ve Ubisoft yeni geliştirdiği oyunlara bütçe ayırma konusunda oldukça pinti bir markaydı. Peki Crew iki nasıl oldu? iki bin on dört yılında çıkan ilk Crew ilgi çekici sayılabilecek bir açık dünya yarış oyunuydu. Büyük haritasıyla ön plana çıkıyordu lakin bir yerden sonra da çekirdek oynanışın iyi cilalanmamış oluşundan kaynaklı olarak oldukça sıkıcı hale geliyordu. Bu videoda Crew ikiyi inceleyeceğiz ve çoğu zaman Microsoft Studio'nun ağır silahı olan Forza Horizon dört ile kıyaslayacağız. Tıpkı G T A beşin sistem testlerinde en çok kullanılan oyun oluşu gibi açık dünya yarış oyunlarının kalitesi de Forza Horizon dört referans alınarak tartışılıyor. Ivory Tower'ın geliştirdiği Crew iki ilk oyun sonrasında kendisine dersler çıkarmış gibi gözüküyor.
Crew iki ilk oyuna göre birçok yenilik barındırıyor. Ubisoft ve yenilik kelimesini aynı cümlede kullanmak ne kadar garip, öyle değil mi? dört kişilik Crew'la yarışlara girme olayı dışında neredeyse her şey baştan aşağı yenilenmiş gibi. İlk Crew araç sürüş dinamikleri ve konforu bakımından yavan bir oyundu. Hem klavye hem de gamepad'de akıcı bir sürüş dinamiği yakalanamıyordu. Eğer bir araç simülasyonu geliştirmiyorsanız, kullanım dinamiklerini oyuncuların her ortamda akıcı şekilde deneyim edinebileceği bir şekilde tasarlamanız gerekiyor. Kontrol esnasında araç fiziksel anlamda hem gerçekçi tepkiler vermeli hem de bu gerçekçi geri dönüşler araç kullanımının akıcılığına zarar vermemeli ve kontrolü kompleks hale getirmemeli. Bir yarış oyunu olmamasına rağmen G T A beş bunu çok iyi başarmıştı. Araba oyunları genelde arcade ve simülasyon olarak ikiye ayrılırlar. Simülasyon oyuncuları zaten araç kullanımında tecrübeli kişilerdir ya da ilgili konuda kendilerini geliştirmek istedikleri için konu hakkında bilgi sahibidirler. Dolayısıyla onlar için hazırlanmış oldukça kapsamlı araç ayarlarını konfigüre ederek kendilerine uygun sürüş deneyimini tasarlayabilirler. Simülasyonda araç teoride olasılıkları deneyimlemektir. Arcade yarış oyunları ise hem yarış oyunlarında hem de araç kullanımında tecrübesi olmayan kişilerin ellerine kontrolcüyü aldıklarında iyi ve eğlenceli bir deneyim yaşamalarını amaçlar. Arcade'de odak nokta eğlencedir ve oyuncunun eğlenmesini engelleyecek her öge değiştirilir, gerçeklik esnetilir. En basit örneğiyle duvarlara çarptığınızda araç değil duvar parçalanır. Nesneler genelde sizi durdurmaz. Hatta arcade yarış oyunlarında çoğu zaman etrafı dağıttığınız için ödüllendirilirsiniz. Yaptığınız hataların gaddarca cezalandırıldığı, yanlış girdiğiniz bir virajın size yarışı kaybettirdiği simülasyon oyunlarının aksine, sorumsuzca hata yapabildiğiniz ve hiçbir bedel ödemediğiniz arcade yarış oyunları sizi bu tembelliğe ve kolaycılığa alıştırdığı için oldukça konforlu ve eğlencelidirler. Fakat arcade'in dozu da yine önemli bir unsurdur. İşte Crew iki bu noktada dozu biraz fazla kaçırmış. Bu noktaya daha sonra değineceğiz. Yarış oyunlarında da artık yavaş yavaş ana karakterimizi ara sahneler dışında da görür ve hatta kontrol eder olduk. Crew iki buna ağırlık vermiş ve hatta karakterimizle serbestçe dolaşmamıza imkan tanımış. Elbette ki aklınıza G T A kontrolleri geliyor olabilir ama hayır. Karakterimizi Crew'un açık dünyasında değil, sadece belli bir alanda kontrol edebiliyoruz. Bu karakter kontrolü oyundaki belli menülere ulaşmamızı sağlıyor. Karakterimizi belli şablonlarda oluşturduğumuz ve oyundaki avatar sayısı oldukça sınırlı olduğu için nasıl bir karakter yaratırsak yaratalım oyunda ondan yüzlerce bulunuyor. Bu sebeple karakter kontrolünün varlığı pek bir şey ifade etmiyor. Karakterin tek iyi yanı araç showroom'una gidip oradaki Ultimate araçları kısa süreliğine test edebiliyor oluşumuz. Ayrıca yine buradan araç satın alabiliyoruz. Yani araç satın almaya karakterimizle gitmek, satın alacağımız ürünü showroom'da beğenmek, test etmek hoş bir detay olmuş.
Forza'da ve benzer birçok yarış oyununda da olduğu gibi seviyemiz popülarite puanlarıyla yükseliyor ve kazandığımız bu ikon puanlarını sürüş becerilerimize ekleyebiliyoruz. Araçlarımızın performans yükseltmelerini yaptığımız menü ise renkli renkli jelibon gibi parçaları tıklayarak aracımıza eklememizden ibaret. Son yıllarda oyunlar iyice Candy Crush temasına dönmüş durumda. Savaş oyunları bile böyle. Oyunda Ubisoft'un Steep'le başlattığı dört farklı disiplin var. Bunlar araç, motosiklet, planör ve sürat teknesi şeklinde. Crew ikide toplam üç yüz yetmiş üç araç var. Forza Horizon dört ile kıyaslanamaz bile. Horizon dörtte altı yüz dört lisanslı araç ve doksan sekiz indirilebilir içerik özel araçlarla toplam yedi yüz iki araç mevcut. Devamı da geliyor. Mekanikler crew sistemini odak alarak tasarlanmış. Oyun dört kişilik takımınızı kurduğunuzda şehirde birlikte takılmanıza ve grup halinde yarış ve etkinliklere katılmanıza olanak tanıyor. Ama yarış etkinlikleri konusunda Horizon dördün yanında oldukça zayıf kalıyor. Herhangi bir etkinliği bir kez deneyimledikten sonra yeniden girmek istemiyorsunuz. Ne kadar sığ ve sıkıcı olduğunu siz düşünün. Street Racing, Off-Road, Freestyle ve Pro Racing olmak üzere dört farklı yarış disiplini bulunuyor. Zevkinize göre istediğiniz bir kategoride yarışabiliyorsunuz. Ama haritadaki yarışları açmak için sevmediğiniz kategorileri de oynamak zorunda olmanız gibi boktan bir durum da var. Amacı sadece eğlence olan bir ürünü dünyanın en sıkıcı deneyimi olarak tasarlamak sadece Ubisoft'un başarabileceği bir şey çünkü. Kimsenin isteyerek oynamayacağını bildiği için tasarladığı sıkıcı görevleri size zorla oynatıyor. Eğlenmek için para verdiğin oyunda yine eğlenmek için yapmak istediğin şeyler mi var? Olmaz. Önce benim sıfır uğraşla sadece oyunun süresini uzatmak için tasarladığım sıkıcı yerleri deneyimleyerek zamanını çöpe atmak zorundasın. Ancak o zaman bir ihtimal eğlenceli olan yerleri oynayabilirsin. Hayır, bana eğlenmek için para vermiş olman yeterli değil. Önce sıkıcı kısımları tecrübe edip sana verdiğim para karşılığı ne kadar uzun bir oyun yaptığımı gör ve niteliksiz bir vakit geçir. Ubisoft aynı saçmalığı Steep'te de yapmıştı. Snowboard yapmak için bu oyuna para mı verdin? Eğlenmek için altmış dolar veren bir enayisin. Snowboard yapmadan önce sıkıcı ve boktan paraşüt bölümlerini geçmen gerekli. Çünkü bu bölümleri yaptık. Evet sıkıcı biz de biliyoruz ama yaptık. Para harcadık bunlara. Önce onları oynaman gerek. Evet evet biliyoruz, ofisteki çaycının klavyenin üzerine oturarak yanlışlıkla yazdığı kodu bile oyunumuza ekleriz. Boşa gitmesin. Hatta biliyorsun sana daha önce sattığımız eski oyunlarımızın içeriklerini bile yeni satın aldığın ürünlerimizde kullanıyoruz. Burası Ubisoft. Burada hiçbir şey boşa gitmez. Sıkıcı tasarımları baştan yapmayı denemek ya da oyuna eklemeyip çöpe atmak israftır. Onlara zaman ve para harcadık. Önemli olan senin eğlencen değil, bizim paramız. Bu pintilik sadece Ubisoft'a özel. Adamların cimriliği adeta oyuncunun eğlenmesini engelliyor. Ve tek amaçları oyuncuyu eğlendirmek.
Bu tıpkı büyük bir lunaparka girmek için para verdikten sonra sahibinin çok elektrik gidiyor diye şartelleri indirmesi gibi. Hayır, çarpışan arabalara binmek için önce salıncakta dört saat sallanmalısın. Çünkü onu oraya koyduk. Sıkıcı olabilir ama ona para harcadık. Sonra beş dakika çarpışan arabaya binebilirsin. Belki bir sonraki gelişinde Crew üçte dönme dolabı bile açabiliriz. Ya bu saçma bir şey. Sen eğlence sektöründesin. Senin işin beni eğlendirmek. Ne demek önce diğer görevleri yapmalısın? <clears throat> Neyse. Gelelim mağazaya. Oyunun mağazasında gerek oyun puanlarıyla gerek gerçek parayla satın alabileceğimiz içerikler var. Neyse ki bunların pay to win olduğunu söyleyemeyiz. Tabii içinde süper spor araçların yer aldığı bundle'lar da var ama o araçlar stok halinde geliyor ve güçlendirmelerini yapmak için yarış kazanmamız gerekiyor. Genel olarak kozmetik bazı içerikler mevcut. Nitro rengi, neon ışıkları, yanarlı dönerli lastikler vesaire. Oyun zaten baştan aşağı jelibonlarla süslenmiş kremalı pasta temasında. Menü geçişleri çizgi film animasyonlarından hallice. Oyunun görsel konsepti yirmi yaş altına hitap ediyor. Oyunda bir safe house'umuz var ve buradan karakterimizi özelleştirebiliyor ve araçlarımızı spawn edip alıp çıkabiliyoruz. Aynı zamanda evimizde araçlarımızı modifiye de edebiliyoruz. Araç modifiyesi ise oldukça kısıtlı. Bir Need for Speed detayında modifiye yapamıyoruz. Görsel olarak ileri bir seviye modifikasyon için pamuk eller cebe demiş Ubisoft ağamız. Ve kozmetik mağazasından ekstra içeriklerle aracı anca bir şeye benzetebilmemize imkan tanımış. Araçların iç kameradan görüntüleri oldukça güzel görünüyor. Gerek araç içi tasarımları gerek kamera açıları bizim gibi içeriden sürüş sevenler için oldukça tatmin edici. Ve gelelim Crew ikiyi gerçekten eğlenceli kılan nadir olaylardan birine. Yarış motosikletleri. Bu oyunda motosiklet kullanmak gerçekten çok eğlenceli. Hatta çoğu oyuncunun bu oyuna sadece motosiklet sürmek için girdiğini de biliyoruz. Çünkü Crew iki oyunlarda motosiklet gibi kullanması her zaman için zor olan bir disiplini bile arcade hale getirmeyi başarmış. Öyle ki altı yaşındaki kardeşiniz bile birkaç denemeden sonra Crew ikide motosiklet kullanabilir. Arcade'in dozunun mühim olduğundan bahsetmiştik yani. İşte Crew iki burada arcade'in bokunu çıkarmış. Motosikletten düşemiyoruz. Ne yaparsanız yapın, üç yüzle giderken duvara da çarpsanız, kayalıkların üzerinde de sürseniz sorun değil. Evet, oldukça saçma ama dediğimiz gibi bu aptal kolaycılığa çabuk alışılıyor. Ubisoft bizim için hile kodları aktif edilmiş şekilde tasarlamış oyunu. Çünkü diğer oyunlarda motosikletten düşmemek ancak bir hileyle mümkün olabilir. Makine olarak simülasyon motosiklet oyunlarına yıllardır ilgimiz var ve Ride gibi, MotoGP gibi yiğidin harman olduğu, motosikleti yolda tutmanın insanüstü bir çaba gerektirdiği, tüm virajları doğru alarak ancak yarış kazanılabildiği motosiklet oyunlarında iyi dereceler yapmış bizler için Crew ikinin motosiklet sürüş deneyimi bir şakadan ibaret ama tuhaf bir şekilde oldukça eğlenceli. Son sürat giderken gidonu bir anda kırıp el freni mi çekmek istedi canın? Yap yani, sorun yok. Hele hele F P S açıdan motosiklet sürmek gibi aşırı zor olan bir durumu bile Crew iki kolay hale getirmiş. Ya da motosiklet oyunlarına aşina olduğumuz için bize öyle gelmiş olabilir. Bunların dışında motosiklet Crew ikinin açık dünya haritasını dolaşmanın da en eğlenceli yollarından biri. Harita demişken arkadaşlar, Crew ikinin hayvan gibi bir haritası var. East Coast'tan West'e tüm Amerika kıtasını gezebiliyoruz. Haritanın bir ucundan bir ucuna gitmek gerçek zamanla bir saati alabiliyor. Zaten bu oyunda çoğu oyuncu yarışlara girmekten çok uçsuz bucaksız açık dünyasını sevdiği bir araçla turlamayı tercih ediyor. Arkadaşlarınızla girdiğinizde yapacağınız ilk şey gezi motosikletlerini alıp bir uçtan diğer uca gitmek olsun. Oyun görsel anlamda da oldukça yeterli. Bu kadar büyük bir açık dünya haritasını doldurmak oldukça zor ve söz konusu Ubisoft olduğu için kendisinin hiçbir oyunda nitelikli bir açık dünya yapma hedefi bulunmuyor. Haliyle bizim dışımızdaki N P C'ler ve onların araçları oldukça yavan gözüküyor ama onun dışında grafikler gayet yeterli. Oyunda Horizon dörtteki gibi zaman ve mevsim sistemi var lakin yine Forza'nın yakınına bile yaklaşamıyor. Forza'da dört mevsimi tüm tonları ve detaylarıyla deneyimleyebilirken Crew ikide sadece yaz ve kış mevsimleri mevcut ve kış haritası gerçekten şaka gibi. Şunu bir izleyin. Ulan senin girdiğin yere ben de girdim ha.
<chuckles> Ya ora çok şeymiş ya.
Ama şey ya bir yere çarpmadık. Oğlum ne vardı orada, arabanın üstünde beyaz bir şey sıçradı.
Kötü kötü haber var.
A! Kar yağdı.
Ananı s**eyim, karmış bu.
Kar yağıyor. <chuckles>
Ya dedim boyanın içinden falan mı geçtim dedim ya.
<chuckles>
Oha! Her yer kar böyle bir şey yok bu arada.
Abi bu nasıl bir mevsim değişmesidir ya? <laughs>
Birdenbire böyle an insanların Ayıp.
Abi kıyamet günü gibi yani, nasıl bir böyle kış böyle mi gelir ya? Yani kış gelmeden önce arabanın üzerine o bulaşacak olan tekstür geldi ya.
<chuckles> Aynen.
Haber veriyor abi.
<chuckles>
Yani bir anda gelmiyor kış.
<laughs> Ubisoft ne yapıyor koyayım?
<chuckles>
Gene gel.
Oyunun arayüzü bazen oldukça can sıkıcı hale gelebiliyor. Oyun içerisinde bir şeyler kazandıktan sonra gelen yazılar örnek gösterilebilir. Bunu ne düşündünüz de böyle ekranı kaplayacak şekilde öküz gibi puntolarla gözümüzün içine sokacak şekilde tasarladınız? Kim ya bu Crew ikinin menülerini yapan muhteremler? Ekrandan gitmesi de bir hayli zaman alıyor. Örneğin keyifli bir şekilde yüksek hızlarda seyahat ederken bir hız ölçerden geçtiniz ya da ikon leveli atlıyorsunuz diyelim. Ardından bu işkenceye maruz kalıyorsunuz ve ekranı göremediğiniz için de yavaşlamak zorunda kalıyorsunuz. Ya bunu niye yaptınız ya da sonrasında neden düzeltmediniz bir update'le? Hayır, düzeltilemez. Ona para harcandı ve kullanılacak. Evet, Google Earth tadında haritasıyla, anlık araç değişim sistemiyle bir şeyler denemiş Ubisoft. Fena da olmamış. En azından ilk oyunun üzerine bir şeyler koyduğunu göstermiş oldu bize. Fakat açık dünya yarış oyunlarında henüz Forza'nın krallığını tehdit edebilecek türden bir oyun kesinlikle değil Crew iki. İyi deneme ama yine olmamış.
Videoyu çektiğimiz tarih itibarıyla oyunun Steam, Epic Games, Play Store ve Microsoft Store fiyatları bu şekilde. Zaten bu tip indirimler dışında asla parasının hakkını veremeyecek bir oyun. İndirim dönemleri dışında satın almamanızı öneriyoruz. Evi arabayı sat, Forza al. En azından verdiğim paraya değer. Bu video için Forza'dan sponsorluk almış değiliz. Sadece makine olarak sizin doğru yere para ödemenizi önemsiyoruz. Crew ikiye bizden altı nokta bir puan.